Çek bakayım Medice. <clears throat> Ha neredesin? Heh.
Buradayım abi.
Ne haber?
İyi abi senden.
Neyidir ne olsun abi? Nasıl gidiyor?
Normal işte. Aynı.
Sen büyümüşsün Mehmet.
Vallahi büyüdük abi.
Kaç yaşındasın sen?
on sekiz, on iki Mart'ta on sekizime basacağım.
Ama sanki böyle küçükken o çatallı sesin daha bir güzeldi ya.
O on altı yaşındayken çıkartmış ya on altı.
Böyle geliyor. Hey yo Ferit! Hadi bakalım falan diye geliyordu ya. O mesela onu niye e, sildin?
Abi eee yorumlarda yaz- utandım değil de çok linç yedim yani.
Utandın mı lan?
Yazıyorlardı sürekli. Bu ne mı eee Levon'un yapılan şarkıya bak bir de Ferit'inkine bak falan filan.
Sen Levo'ya da mı şarkı yaptın?
Yo, hayır ya. Levo yapılan falan şarkıları vardı.
Ha, Levo'ya yapılan şarkıyla bana yaptığını mı karşılaştırdılar?
Aynen aynen. Linç yedim o yüzden.
E, bu arada e, seninki daha güzel.
Benimki daha güzel. Ya ben sana yaptığım besteli
Şu an şu an Levo şimdi açıklama yayını yapacak değil mi? Ya amına koyayım. Var ya Ferit falan diye gidecek şimdi. <laughs> Sıçtı.
bu arada iki yıl önce sana yaptığım şarkıyı abi ben eee, yarım saatte hazırlamıştım sözlerini falan.
Ya oğlum makara troll taşacak bir şey olduğu belli zaten yani. Sen niye takıyorsun ki insanları ya?
Ya bilmiyorum ki abi. Şahin gibi ben de duygusalım biraz.
Abi anlamadım amına koyayım. Biz orospu çocuğu muyuz yani? Bize de her gün öyle şeyler geliyor. Mesajlar geliyor.
<laughs> Yok.
Her Allah'ın günü bak beş dakikada bir Instagram'ıma senin Allah belanı versin, senin Allah kahretsin, senin sana orospu çocuğu, senin ananı bilmem ne diye mesaj geliyor abi.
Haklısın abi.
Şimdi ben hangi birine cevap vereyim? Hangi birinin akrabalarıyla, ailesiyle ilişki kurayım? Anladın mı? Ya bu şekilde şey yapamam ki. Bu şekilde gitmez yani. Sonu yok bunun. İnsanlar söver.
Haklısın abi.
Bak iyi bir şey her zaman meyve veren ağaç ne olur?
Ne olur.
Amına koyayım bunu da bilmiyorsan siktir git şarkı yapma. Oğlum meyve veren ağaç ne olur?
Yenir.
<laughs> Sen bunu bilmiyor musun?
E, tamam yenmiyor mu o meyve veren ağaç?
Oğlum meyve veren ağaç ne olur? Ay öyle bir şey vardır. Atasözü vardır. Deyim vardır. Meyve veren ağaç ne olur abi atasözü.
Abi ilk defa duydum senden bilmiyorum ben.
Oğlum sakla samanı.
Gelir zamanı.
Akakça.
Gülbahçe. Yok bu değil dur.
<laughs>
Yok dur yanlış oldu.
Bu çocuğu alın, bu çocuğu alın. Seni yönetim ekibi alı- alıyorum ya. Bu çocuğu alın. Samet, orangutanlar grubuna koysana bu çocuğu da. <laughs> Üfle üfle güvertedesin galiba.
Aa, şey bu pardon.
Ya sıkıntı yok, kaptana söyle. Çay getirsin. Hacı meyve veren ağaç taşlanır ya.
Abi ilk defa duydum senden şu an. Yani Bilmiyordum öyle bir atasözü olduğunu.
Kardeşim benim ya. Mehmet'im benim ya. Nasıl gidiyor?
Ben en
Hayat nasıl gidiyor?
abi ne olsun işte ben
Ayağını yorganına göre.
uzat.
Ulan sen var ya kaptın bu işi ha.
Vallahi billahi. Şey
Helal. Heh.
seni takip etme anımı anlatayım abi istiyorsan.
Anlat bakalım Medays.
Abi eee sub oluyordum. Fakat sürekli yeni yeni sub açıyordum böyle. Sıkılıyordum habire. İşte bazen sub olacak param olmuyordu.
Bir elin nesi var?
İki elin sesi var.
Helal. Tamam devam.
Eee işte sub olacak param olmuyordu bazen sana. Donate atıyordum. Eee İninal kartıma tabii para atıyordum o zamanlar.
Evet kardeşim.
Y- Tek e, donate attığım yayıncı sendin işte çok sevdiğimden dolayı. Hani hem olgunluğun olsun hem konuşma tarzın falan. Hani birebir birebir s- hani e, çok iyi öğüt veriyordun çete, hayat dersi veriyordun falan.
Çok teşekkür ederim.
Ya bunlar da benim çok ilgimi çekti. Tabii ben de e, aynı kafadan olduğumuz için ben de seni desteklemeye karar verdim. Bayağı da seviyordum yani sizi, seni. Şarkı yaptık. Şarkı yapmadan önce de seviyordum tabii. Ama sana şarkı yaptıktan sonra ne bileyim hayatım biraz değişti sanki
Kimin hayatı değişti?
benim.
Ha ben de hayatın değişti. Götün kalktı falan diyeceğiz. Ne oldu?
Yok yok ben
Senin hayatın niye değişti kardeşim ya? Ne oldu?
şey işte okuldan olsun, e, mahalleden arkadaşlarım olsun. Lan Mehmet bu sen misin diyorlar. Ferit'e yaptığın şarkı falan filan.
E
Ben sonra evet benim diyorlar. Gülme krizine giriyorlar. Sen bir daha şarkı yapma amık falan diyorlar işte.
Abi onlara ne bakıyorsun?
On...
Sen buna mı taktın? Abi onlara ne bakıyorsun ya?
Yo
Abi bak şimdi Mehmet.
efendim abi.
Kardeşim sen bu şarkıyı ne amaçla yaptın?
Eğlence amaçlı.
Tamam makara olsun, troll olsun diye yaptın değil mi?
Evet.
Yoksa ciddi bir şekilde mi yaptın? Ulan ben Ferit abiye şarkı yapayım harbiden intro olarak kullansın falan.
Yok yok yok. Kafam kafamda öyle bir şey yok. Abi ben müzisyen değilim, şarkıcı değilim. Tamamen sevdiğim için yaptım hani.
E sesin de güzel değil. E tamam abi.
Ay sesim de güzeldi.
Arkadaşların da gelip şey yapıyorsa, sen de bunun için taşak geçiyorsa abi onlarla arkadaşlık yapmayacaksın yani. Bu çok saçma ya.
Doğru abi.
Ya bunun troll olduğunu anlayamıyorsa gerçekten eşek hoşaftan
Anlar. Yok. De o doğru mu?
eşek hoşaftan
Bunu bilmiyorum abi.
eşek hoşaftan ne anlar Mehmet?
Eşek hoşafta.
Anladın mı? Ar- Arkadaşlarına bunu demen lazım.
He anladım.
Eşek hoşaftan ne anlar ya?
Hiçbir bok anlamaz.
Deyip aynen onlar da işte eşek, anladın mı?
He anladım abi.
Sen hoşaf gösteriyorsun. Diyorlar ki bırak bırak. Anlamıyorlar işte yani.
Ama alıştım ya linç yemeye de iki yıl önce. Sana çıkardım parçadan sonra sonrasında alıştım ben.
Hoşaf hoşaf o hoşaf. Hoşaf o hoşaf. Eşek. Oğlum eşek de. Oğlum eşek ne anlar laftan? Hoş laftan. Eşek.
Hiçbir şey anlamadım.
Hoşaf. Hoşafı içirirsin. Hayır çete söylüyorum. <laughs> Hala şu an.
Ha,
Hoşaf o hoşaf chat. Eşeğe içirirsin hoşafı. Böyle yapar. Hani anla be, sen, sen anlamaz, anladın mı? Ama böyle bir insana içirirsin. Aa bu güzel veya kötü der. Anladın mı? O eşek konuşur mu amına koyayım?
konuşmaz abi.
<laughs> Sen, ben seni çok sevdim. Sen hep yanımda kal. Beni böyle onayla, tamam mı?
Olur mu abi? Ben her zaman yanındayım zaten senin.
Kardeşim benim ya. Mehmet ben seni... Sen nerelisin Mehmet?
Ee, Kars.
Al amına koyayım. Chat. Gördün mü? Ne oldu? Bu arada sallamıştım Mehmet az önceki hoşaf mevzusunu. O harbiden hoşafmış.
Fark ettim.
Sen Karslı mısın kardeşim?
Evet abi.
Peki bir Doğu Ekspresimiz yok mu Mehmet ya?
Doğu Ekspres ne abi?
Mehmet bir gününü anlatsana bana. Ne yapıyorsun?
Ya tatillerde işte e, ders çalışıyorum bazen. Y G S sınavına hazırlanacağım. A Y T. Ona hazırlanıyorum.
Hı.
İşte bilgisayar, bilgisayar oyun, oyunlarına biraz
Mesela dışarı çıktın, mesela eğlenmeye çıktın veya böyle takılacaksın. Hani kafa dağıtmaya çıktın.
Hı hı.
Yani kafa dağıtmaya derken hani ya bunaldın evde yani. Ne yapıyorsun?
Bunaldım evde. Bazen çıkıyorum işte arkadaşlarla beraber. Çağırıyorlar. Fortnite oynama, oynamaya gidelim diyorlar mesela. Gidiyoruz. Net cafe oynuyoruz bazen. Onun dışında da ay- yok internet kafede takılmıyorum da hani internet kafede takılmam nasıl diyeyim?
İnternet kafede takılıyorsun.
Ee, üç dört ayda bir gerçekleşen bir şey. Ha, sık gerçekleşmiyor bunlar. Genelde ka-
Peki Kars'ı gezdin mi hiç?
en son e, üç yıl önce gitmiştim. Hani orada her şey çok ucuz. Alacağın her şey hani e, asgari ücret iki bin liraysa orada bayağı rahat geçinirsin yani. İstanbul kadar pahalı değil. Ucuz orası bayağı.
Harbi.
Evet.
Güzel yer mi?
Ya e, hani İstanbul çok kalabalık. Or- İstanbul'da hani nasıl diyeyim? Kafayı dinleyemiyorsun. Sorunlar karşılaşıyorsun. Sorunlarla karşılaşıyorsun sürekli. Hani doğu tarafı ne bileyim ayrı bir havası var. İnsan hayatı orada buluyor. Kafasını orada rahat buluyor. Sorun falan yok.
Vallahi şu an doğuda yaşayasım geldi ya, öyle bir anlattın ki. Ben ama ben ama karmaşayı seviyorum mesela Mehmet.
Cidden öyle ama abi. Ne gibi abi?
Nasıl ya? Yani karmaşayı böyle hani insan curcunasını, araba kornalarını falan seviyorum. O zaman ne yapacağız?
Abi araba kornaları şey doğu tarafında da var.
Yani orada araba olduğunu biliyorum. Or- orada da araba kornaya basıyorlar vesaire. Ama hani burada daha yoğun ya. İstanbul'da çok daha fazla trafik var. Hani mesela.
A- abi
<laughs> Abi Mehmet nasıl bir adamsın sen ya?
abi şey işte araba kornası seni rahatsız etmiyor mu ya?
Etmiyor abi işte. Ya ediyor tabii ki ama hani ne bileyim. Mesela şeye gitmiştik. Gamescom'a gitmiştik Mehmet.
Hı hı.
Ee, Köln'de. İlk Gamescom'a gidişimde.
Evet abi.
Şimdi orada saat yedi sekiz gibi insanlar direkt evlerine çekiliyor. Sokaklar falan sessiz sakin.
Hı hı.
Bomboş. Böyle çok böyle dingin bir hayat var böyle.
Evet abi.
Akşamları. Sabahları da aynı şekilde. Kimse kornaya basmaz falan.
Hı hı.
Şimdi İstanbul'a geldiğimde böyle İstanbul'u özledim ya. İstanbul'a geldiğimde oh be dedim ya. Böyle metrobüse falan bindim hatta. Oh be demiştim yani.
Tabii.
İşte onu anla- anlatmak istediğim şeyi yakaladın mı?
Evet abi.
İşte yani böyle o eee, ben pisliği seviyorum galiba ya Mehmet.
Neden abi?
İşte ben bunu seviyorum, anladın mı? Böyle metrobüse gi- bindiğimde o ter kokusu, yanımdaki amcanın lahmacun kokusu, soğanlı.
Abi ama sen
O böyle
ama sen İstanbul'da doğup büyümüşsün abi yani şimdi alışman lazım yani buralara da.
olabilir, olabilir.
Ben mesela annem beni üç dört yaşında o zaman da tabii e, doğu tarafında yaşıyorduk daha ben İstanbul'a gelmeden önce.
Hı hı.
Annem e, üç dört yaşında beni okula yazdırdı. Ben iki kilometre sürekli elimde bir poşet kalemle gidiyordum okula. Tek başıma yaya gidip geliyordum.
Vay be.
Sonra işte büyüdüm tabii, olgunlaştım, yaş geldi, çalış çalışıyorum.
Mehmet adamsın sen ya.
Kendi ayaklarım üzerinde.
Ferit Ferit en son ne zaman metrobüse bindi abi? Kaan doğru söyle ama metrobüs ne renk abi? Bir dakika sussanıza, metrobüs ne renk? <laughs> Abi metrobüs işte nasıl rengi mi var? Şey grili siyahlı değil mi? <laughs> Oğlum metrobüs işte amına koyayım. Yani gri siyah bir şey değil mi ya? Saydam abi metrobüs aynen. Cam her tarafı zaten. Abi en son ne zaman bindim söyleyeyim. İki sene önce. Yalan yok. İki sene önce bindim. <laughs> Saydam aynen abi. Fanus'la gidiyoruz. <laughs> Ulan ya Mehmet. Niye taşak geçiyorlar bende Mehmet?
Sevdikleri içindir abi.
Harbi. Bak işte senle de arkadaşların taşak geçtiği zaman belki de sevdikleri için taşak geçiyordur.
Evet. Ama onlar çok farklı yönden şey yapıyorlardı abi. Hani bu şey değil, taşak değil, illa farklı bir şeyle geçiyorlar.
Akbilini göster. Oğlum akbilim kalmadı ki ya. Ben attım akbili galiba. Bakayım. Yok vallahi. Oğlum iki sene önce bindim. Ama doğru, vallahi doğruyu söylüyorum. İki sene önce bindim. Akbil yok yani. Kaybetmiştim galiba. İnsan sevdiğini gömermiş. Bak Flyos söyledim. Yakut İlmi. Abi e, sub, sub, e, subdonate'leri okuyabilir miyim Mehmet?
Olur abi.